Herkese merhaba, ben Zeliha. Kanalıma hoş geldiniz. Haftalarca videolarını topladığım ve günlerce P D F'lerini hazırladığım İngiltere Gezi Rehberleri video serime hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizinle birlikte Bath'ı inceleyeceğiz. Bu videoyu ilerletmemenizi, dilerseniz hızlandırmanızı öneririm. Çünkü verecek olduğum bilgiler tamamen süzülmüş halde olacak. Size vakit kaybettirmeyecek şekilde hazırlanmış olacak ve gerçekten atlanmaması gereken noktalara değiniyor olacağım. Videonun içinde öncesinde Bath'la ilgili yirmi otuz saniyelik bir klip izleyeceksiniz. Ardından sizinle Bath önerilerimi ve şehirle ilgili bilgileri paylaşıyor olacağım. Şehir yapısı itibariyle çok turistik. O yüzden gideceğiniz zaman fark etmeksizin çok fazla insanla karşılaşacaksınız. Ama bu emin olun sizi İstanbul sokaklarında yürümek gibi boğmayacak. Burada şöyle bir rota izleyebilirsiniz. Öncesinde Putney Köprüsü'ne gidin. Putney Köprüsü'nün üzerinde yürüyün, merdivenlerden aşağı inin. Oradan nehir boyunca olan parka çıkacaksınız. Parkta yürüyüş yapabilirsiniz. Yine indiğiniz yerdeki tekneyle nehir içinde tur yapabilirsiniz. Sonrasında parkı takip ettiğiniz zaman ileride karşınıza bir kule ve üst tarafınızda bir yol çıkacak. O kulenin içindeki merdivenlerden yola çıkıp dümdüz yürüdüğünüz zaman Bath'ın şehir merkezine gelmiş olacaksınız. Burada ilk uğrayabilecek olduğunuz yer çok meşhur olan Sally Lamb Bun diye bir şey var. Bildiğimiz bun ekmeğine çeşitli sandviçler yapıyorlar ve bu bölgenin en meşhur restoranı diyebilirim size. Çok küçük bir yer, sokak arasında kalıyor ama gidildiği zaman mutlaka uğranması gereken bir yer şeklinde herkes tavsiye ediyor. Bu yolu takip ettiğiniz zaman Bath'ın ana meydanına çıkacaksınız. Ana meydanda solunuzda Roma döneminden kalma bir hamam var. Onun yanında da yine Bath'ın çok meşhur bir simgesi olan Bath Abbey adında bir katedral var.
Bu ikisinin girişi ücretli. Bilgilendirme amacıyla iki bin yirmi beş yazında Roma Hamamı yirmi altı pound civarında yetişkinler için, öğrenciler için ekstra indirim oluyor. Katedralin de girişi sekiz pound civarındaydı yanlış hatırlamıyorsam. Burada kişisel görüş belirteceğim hemen. Turla geliyorsanız zaten çok yüksek ihtimalle ikisine de gireceksiniz demek. Ama bireysel geldiyseniz, hamamı merak ediyorsanız ziyaret edebilirsiniz. Ama katedral kısmını gidecek olduğunuz farklı illerde ve ilçelerde, küçük bir ilçeye dahi gitseniz inanılmaz güzellikte katedraller var. Ve istisnasız her ilçede, her şehirde katedral var. Ben benzediğini düşünüyorum. O yüzden girelim mi girmeyelim mi arasında kalırsanız orayı pas geçip farklı bir ilçede farklı bir katedrali ziyaret edebilirsiniz. Yemek için meydandaki restoranlara gidebilirsiniz. Genel olarak hepsi çok lezzetli. Ama servis zamanlarına dikkat edin. Yemeğin geç gelme ihtimali var. Yoğunluktan ve onların çalışma şekillerinden dolayı. O yüzden yemek yiyecekseniz çok acıkmayı beklememenizi tavsiye ederim size. Yine bununla birlikte eğer bir şeyler içmek isterseniz de aynı zamanda Bridgerton'ın da çekim merkezlerinden biri olan bir bölge önereceğim size. The Crystal Palace. Bu pub'ın önünde devasa bir ağaç var ve bu pub direkt bir meydanın ortasında yer alıyor. Pub'ın hemen sağ tarafında Bridgerton'daki terzinin dükkanı var ve yine o meydan Bridgerton'da çekim için kullanılmış bir alan ve hava şartları da iyiyse inanılmaz keyifli bir ortam. Kesinlikle orayı size tavsiye ederim. Bu gezide değerlendirmeniz gereken şöyle bir durum da var. Jane Austen merkezi var. Eğer fanıysanız veya seviyorsanız orayı ziyaret edebilirsiniz. Bir de çok meşhur olan Prior Park adında bir parkları var. Eğer bu ikisine de kesin gidecek olursanız yürüyüş rotanızı bu ikisinden birinde başlayacak şekilde oluşturun. Çünkü ikisi şehrin iki ayrı ucunda kalıyor. Daha sonrasında oraya dönmek sizin için problem olabilir. Bunu yine P D F'teki haritada zaten işaretliyor olacağım. Yine bununla birlikte Bath'ta herkesin bildiği The Circus tadında bir yer var. Bu daha tepede kalıyor ve yürüme mesafesinin de dışında aynı zamanda. Yine fotoğrafını ve haritadaki yerini P D F'e ekliyorum. Gitmek isterseniz oradan değerlendirebilirsiniz. Bath'la ilgili bilmeniz gereken bir önemli detay da Haziran başında Jane Austen balosu ve Eylül'de de Jane Austen Festivali var. Bunları bir Google'layın bakın derim. Eğer sizin gidecek olduğunuz döneme denk geliyorsa da o dönemin kıyafetlerini ve izlerini taşıyacağı için inanılmaz keyifli geçer diye düşünüyorum. Aşağıdaki linkten P D F'leri telefonunuza indirmeyi, bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Herhangi bir sorunuz olursa da benimle Instagram üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Umarım geziniz çok keyifli geçer. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.